Buradan devam edeyim. Bunlar ben anlattım. Kapasite faktörleri, güç formülizasyonları. Şöyle bir kısım daha var. Tabii ki sahada bir türbin seçeceğiz. Neye göre seçeceğiz? Almış olduğumuz rüzgar ölçüm istasyonundan almış olduğumuz verilere göre. Türbinler de kendi aralarında klasmanları var. Klas 1, klas 2, klas 3, klas 4 tarzında. Yani bunu şöyle örnekleyebiliriz. Bir arabanız var, Ferrari, otobanda gitmesi gerekiyor. Çok süratli, şahane gider. Ama traktörü otobana aldığınız zaman gitmeyecektir, çalışmayacaktır. Nasıl Ferrari tarlada gitmeyecekse, yani bayağı işler sıkıntıya dönecektir. Ondan dolayı türbin seçimi çok önemli. Klas 1 sahadakini klas 3'e çekerseniz çalışmayacaktır, verimi düşecektir. İlla ki çalışacaktır ama 100 birimken 5 birim alacaktır. Ondan dolayı buradaki türbin seçimi çok çok önemli. Bu türbinler bizde bir standarda bağlanmıştır. Zaten türbinin veyahut da buradaki enerjiyle alakalı olan kısım IEC 61400 standardıyla anayasasıdır. Yani türbinin nasıl çalışacağı, nereden ne vereceği hepsi burada zaten mevcut, tanımlanmıştır. İndirip okumanızda yarar vardır. Dizayn edecekler vardır aramızda, bir türbini nasıl çalışıyordur. Buralardan faydalanabilir. Bulamayanlara da gönderebilirim. Burada da klasmanlara bakarsak parametrelerde ortalama işte rüzgar hızında hangi sınıfa giriyor, hangi sınıf ne kadar verimlilik gösteriyor, onu buradaki parametrelerden de görebiliyoruz arkadaşlar. Burada ben Nordex'ten birkaç örnekleme yaptım. Yani Class 1, Class 2, Class 3 kısımlarda. Class 3'lerde göreceğiniz üzere kanat rotor çapları büyüdü. Neden? Çünkü olabildiğince düşük rüzgar olduğu için kanadı süpürme alanını genişlettiğimizde kanada binen yük miktarını fazlalaştırıyoruz. Ondan dolayı da bunu enerjiye çevirmiş, daha iyi bir şekilde verim almaya sağlıyoruz. Biraz önceki bahsettiğim power curve eğrisi bu. Yani hangi rüzgar hızında ne üretecek? Atıyorum bir türbin 3,5 metre bölü saniyede çalışmaya başlar. Türbinin güç eğrisine göre atıyorum 3 megawattlıktan örnek verecek olursam 12 metre bölü saniye hıza geldiğinde 3 megawattı çalıştırır. Ta ki 25'e kadar. Yani oradaki nominal düzgün bir çizgi tap noktaya gelir. 12'den 25'e kadar devam eder. 25 üzerinden sonra türbin kendini güvenli kısma çekmek isteyeceği için türbini durdurur. Bu da ortalama 90 kilometre rüzgar hızından sonra türbin riske gireceği için durdurur.
Olabildiğince hidrolik frenleme yaparak doğal bir döngüyle salınımla, yani frenli salınımla bir şekilde kendini korumaya alır. Her bir türbinin bu görmüş olduğunuz eğrisi farklıdır. Kimisi 5'te girer, kimisi 2'de girer ama çıkma noktaları aşağı yukarı hepsi aynıdır. Şimdi saha tanımıyla alakalı zaten daha önceden de bu bilgileri verdim. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir analiz yaptığımızda analizin içerisindeki bulunması gerekenler. Çünkü siz bu analizi belki bir patrona yapıyorsunuzdur. Patron nereden bilsin sahada çalışan insanın? O açtığında bakar işte neredeymiş, nerede yapmış, kime ne kadar uzaklıkta, işte minimum maksimum kod bilgisi. Bunlar ne için veriyoruz? Bir, nerede kuruyoruz? Hangi il, ilçe, nereye bağlıyız? Bu kurum ve kuruluşlar hangilerine bağlıyız? Onlar için önemli. Minimum kod, maksimum kod, oradaki eş yükseklik eğrisi, yapılacak olan yollar, eğimler. Çünkü eğim ne kadar fazla olursa atıyorum bazı türbin firmaları diyor ki işte %12'lik eğimi geçtikten sonra ben türbin getiremem sahaya. Getiririm, ekstra maliyete sebebiyet verir, çekici getirir, onun maliyetlerine katlanırsınız tarzında şeyler. Sahayla alakalı deniz seviyesindeki işte eğimler, eş yükseklik haritalarının tayin edilmeleri, genel ortalama eğimler, genel saha karakteristiklerini tanıyan şeyleri ekleyebiliyoruz. Şimdi sahayla alakalı burada zaten yükseklikle alakalı verileri biraz önce de söylemiştim zaten ASRTM verilerini işte buradaki mesela ben Çeşme verisinden çıktım yola. 40'a 40 kilometrelik bir alandaki eş yükseklik eğrilerini oraya koymuşuz. İşte pürüzlülükle alakalı hazırlamış olduğum haritayı oraya koymuşuz. İşte şehirlere olan uzaklıklar, ormana olan uzaklıklar, bunları veriyorum ki en azından oradaki rüzgarın profilinin değişimlerini ona göre kendi algoritmasında anlayabilsin. Sahada tabii ki önceden bir listeniz olması lazım. Bu sahada atıyorum Çeşme sahasında ben yaklaşık 14, 15 tane, 14 tane türbin tipini çalıştırdık. Bu 14 tane türbin tipinden tabii ki böyle bir son listeye kalınca artık Nordex orada ikinci veyahut da üçüncüydü ama Tabii ki en ideal, en güzel çalışan türbinde direkt oraya seçmeyeceğim. Çünkü burada maliyet söz konusu. Seçilecek olan markanın herhangi bir Türkiye genelinde kurulumu var mıdır, yok mudur? Yedek parça, bakım sözleşmesi, oradaki konuşlandığı alanda farklı noktalarda kendilerine ait bir konuşlanma var mı? Merkezleri nerededir? Atıyorum Çinli bir türbin benim sahamda çok iyi çıkmıştı. Ama Çinlilerle konuştuğum zaman bakım maliyeti çok yüksek. Tamam, üretim çok iyi ama bakım maliyeti yüksek türbin başına. Yedek parçayı soruyorum. Yedek parça işte bir ay içerisinde gelir diyor. Bu büyük bir handikap. İşte biz kiralayacağız. Yeni bir yapılanma. Böyle bir lüksümüz yok. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmenin bir anlamı yok. Zaten sahada çalışan türbin markaları belli. Burada da ben Nordex, Vestas, Enercon'u verdim zaten. Ona göre bir listeyle başlayabiliyoruz. Şimdi türbin hava yoğunlukları. Buradaki görmüş olduğunuz sizin sahanızdan almış olduğunuz verilere göre, sıcaklık verileri, işte oradaki basınç verilerine göre yoğunluk hesaplanıyor. Bu hesaba göre türbin firmasına ben iletiyorum ki orada çalışabilecek olan türbin modelini bana gönderiyor. Yoğunluklar 1.30'lara kadar çıkabiliyor. 1.12'lere kadar da düşebiliyor. Yoğunluk artarsa üretim de artar arkadaşlar. Yani kanada düşecek metrekaredeki yük miktarı arttığı için üretim değeri de yükselir. Yani aklınızda olsun. Oradaki yoğunluk miktarlarına baktığınız zaman 1.25'ler, 1.30'lar olduğu zaman fevkalade iyi bir sahadır diye söyleyebilirim size. Burada da biraz önceki o güç eğrisinin tablosunu verdim. Yani bu ne demek oluyor? Bu türbin hangi rüzgar hızında ne üretiyor? Burada baktığınız zaman ortalama 13'lerde türbinler tam yüke girmiş vaziyette. 25'te de zaten görüyorsunuz burada çıkış yapmış. Bu bizim için çok önemli. Burada hata yaparsanız yıllık üretim miktarlarında büyük hatalar çıkabilir. Yapılacak olan analizde de bunları lütfen üretici firmadan teyidini almadan yapmayın. Şimdi bir veri analizinde yani raporlamasında olmazsa olmazlardan sahada yapılan ölçümlerden birazcık belirtmeniz gerekiyor. Yani ne zaman başladı, hangi metrede başladı, hangi tipte yapıldı, hangi anometre kullanıldı, kalibrasyonları nelerdir, değildir. İşte Oradaki koordinatların hepsi olması gerekiyor. Ayrıyeten bir de uzun dönem veri yapmamız gerekiyor. MCP formatında, yani sahada yapılan ölçümle uzun dönem veriyi korelasyon yapıp 30 seneye çıkartmamız lazım ki onların da veri setlerini gösterebilelim. Burada da zaten uzun dönemdeki rejimi vasıta kullanarak hesapladık diyoruz. Rüzgar hızını dikey ekstrapolasyona göre yaptık. Bu nedir? 60 metrelik ölçüm istasyonunun yandaki verilen tabloda 78, 80, 85, 91 metrede ne olacağını bu hesaplamaya göre yaptık. Onu tabii 91 metrede yükselttik. Aralarında küçük de olsa fark görüyorsunuz ama bazen virgüllerde logaritmik arttığı için çok fark edebiliyor. 8'de mesela 1500 üretirken 9'a çıktığında 2000 kW'a kadar çıkabiliyor. Önemli bir faktör. Burada rüzgar modellemesinde neyi kullandığınızı anlatmanız lazım. Yani kendiniz bir optimizasyon mu yaptınız? Yani verileri verdiniz. Diyebilirsiniz ki türbinlere işte şu kadar yaklaş, buraya bu kadar yaklaş, işte şurada şu var, burada bu var, burada bu var. O kendi kafasına göre, oradaki rüzgar verilerine göre en optimum neresi ise onu girmeye çalışır. Ama şunu atlar. Oradaki maliyeti, kablo maliyetini atlayabilir. Çünkü birbirine en uzak noktaya, en optimum noktada ben bu kadar üretiyorum deyip koyabilir. Siz orada şey yapabilirsiniz. Şöyle de bir şey yapılabiliyor. Atıyorum siz 6 türbin koyacaksınızdır. Optimizasyon yaptırıyorsunuzdur. 15 türbin seçip içindeki en optimum altın türbini seçip orada ilerleyebilirsiniz. Burada biz optimizasyon yaptığımızda nelere dikkat ettik? İşte 3 rotor çapı dikey yönde bir rüzgar gelirse, eğer arkasında kalırsa da 7 rotor çapında bir mesafeyle optimizasyon yaptırdığımızı söylemişiz. Uzun dönem enerji tahminlerini zaten biraz önceki durumda da zaten modelleyip